Merhaba arkadaşlar, video günlüğünden herkese merhaba, ben Emirhan. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Yeni seri yaptık. Birlikte falan oynayacağız. Tek kişilik Minecraft. Yani hayatta kalma yapacağız. Güzel öyle. <laughs> Epic Bastı. Oo. Kendi kafasına kalbimiz çıktı yani. Bakalım. Oo, güzel. <laughs> Ama ayak orada kaldı. Peki. Mini game Space. Buna bakalım. Oo. Mini game. Jet fall. Fall jet. Jet falan mı? Hiç sevmediklerimden birisi. Aa, öldü. Mini game welcome to fall intro. Mini game space. Ah, bacak koptu. Fall jet yerine jet fall olması gerekiyor. İşte bacak falan koptu. Evet arkadaşlar, bakalım. Aha. Bunda kesin öleceğim. Aa, ölmedim. Lurker Carpet. Nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Ağırlıkla herhalde. Oo. Adamın herhalde YouTube kanalı var. Can you... Ben bunu hiç yapamam. Oo, yapamam ben. Progress meaning. Çok az çekeceğim. Aa, AC. AC duruma geldi. Ha, şimdi hard'da menü böyle küçülüyor. Hard yaptık biz, küçülüyor. Anladım. Biz hard yapmaya devam edelim. It's impossible diyor. Battle Run. Ben bunlarda çok iyiyim. Battle Run'larda. Evet.
Aha. İyiyim ama bacak koptu. Rekorları 7.3. 7.3. Bakalım biz yapabileceğiz mi? <clears throat> Hop. Daha en kötüsünü yaptık. Freeze full. Bu arkadaşlar bu bir seans falan donuyor böyle taşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Donuyor. Ah, geçemeyiz bu. Aslında güzel yapmış. Donuyor böyle kalıyor. Eğer olmazsa olmuyor yani. Aha, buradan da geçemeyiz. <clears throat> Bu Tojak neydi o? Onun işte şey, bir tane daha oyunu var. O da çok saçma. Onu da çekerim. Hiç güzel değil. Çekerim onu da. Oo. Tam da benim üstümde durduğu için bacak falan koptu. Neyse boşver. 4 dakika oldu arkadaşlar. Şunlara bakayım. Oo. Ha, ben anladım bunu. Kendimiz gidiyoruz böyle. Ama daha da küçülüyor. O var. Let's go diyor. Good. Very good. Let's go. Nasıl bir şey anlamadım. Excellent. Very good. Impossible. Anlamadım ama çok zora benziyor. Impossible. Yaptık. 55 saniye sürdü yapmak için. Half-Life Full ya da Pogo Fight. Ne oldu?
Aha. Bu bir şeye batırınca size daha az zıplamasını sağlıyor. Ninja. Kendine saklıyor. Bir de CTRL'ye basınca daha çok zıplıyor. Onu da söyleyeyim. Ve bitti. Bir tane daha son oynayalım. Rope futbol. Bakalım nasıl. Hop. Hop gol. Evet arkadaşlar, bugün de sonuna geldik. İlk seriyi yaptık. Bakalım seriyi kaça kadar çekeceğiz bilmiyoruz. İyi günler, hoşça kalın.